Sayın Profesör Kurtulmuş, Sayın Rektör Erol Bey ve de diğer rektör, hepinizi ve bütün misafirleri saygıyla selamlıyorum. Profesör Kurtulmuş, Erol Güngör hakkında e, ariz ve amik eskilerin <laughs> tabiriyle tabloyu çizdi. Ben Erol'un e, arkadaşı olarak, dostu olarak nasıl bir adamdı, e, onun hakkında e, insan olarak bilinmesi e, doğru olan e, şeyleri söylemeye çalışacağım. E, eserleri ve yorumu e, karıştırmadan ilk elden gözlemlerimi söyleyeceğim. Eseri herkes biliyor. Zaten e, kendisini tanıyan asgari elli yaş ve üstünde insanlar olduğuna göre e, tanıyanı çok azdır. E, genellikle fikirlerini merak ettiğimiz insanların nasıl insanlar olduklarını çok merak ederiz. Tanımak isteriz. O hayatın ile ilgili bilgilerle fikirleri arasında oldukça enteresan, derin e, bağlantılar dolayısıyla bunu isteriz. Anlamak için isteriz. Ne demek istediğini hep arkasında, bütün yazdıklarının arkasında e, onun dev gövdesi, ruhu, zihni var. Ben size onları anlatmaya çalışacağım. Erol Güngör nasıl bir adamdı? Nasıl bir entelektüeldi? Ve e, Türkiye tarihinde önemli bir adam haline nasıl geldi? Niçin geldi? Bunlarla ilgili birkaç şeyler söyleyeceğim. Önce kendi tabii arkadaşım Erol. Ben üniversite son sınıftaydım. O da benden biraz daha gençti. Birinci veya ikinci sınıftaydı. Tanıştık. Ben Ankara'daydım. O da İstanbul'daydı. Tanışmamız belki bir gün veya birkaç hafta sürdü. Ayrıldık. Birkaç sene sonra ben tekrar İstanbul'a geldiğim zaman o da e, rahmetli Mümtaz Turhan'ın e, bölümünü bitirmek üzere idi. Veya bitirdiği asistan oldu. Ben de bir asistan olarak İstanbul'a gelmiştim.
Ee, çok kısa bir sürede çok iyi bir dostluğumuz, arkadaşlığımız oldu. Hemen e, Erol Güngör'le olan arkadaşlığımıza benzer bir arkadaşlık ben yaşamadım. Sanıyorum Erol da yaşamamıştır. E, ayrıca da çevremde de görmedim. Biz aşağı yukarı yirmi beş sene her gün görüştük. Her gün. Görüşmediğimiz bir gün, belki bazı pazarlar, bir, o Avrupa'da oturuyordu, ben Asya'da e, görüşemediğimiz oluyordu. Ama genellikle uzun bir zaman e, o Edebiyat Fakültesindeydi, ben de İktisat Fakültesinde her gün mutlaka öğle yemeğinde de buluşuyorduk. Buluşamadığımız zaman da akşamları benim İktisat Fakültesindeki odamda çalışırdık. Ee, gece on bir on ikiye kadar çalışır. Ondan sonra e, Marmara, meşhur Marmara Kıraathanesi'ne gider. Orada sohbet ederdik. Orada Marmara'yı duymuşsunuzdur. Şimdi artık yaşamıyor. E, Türkiye'nin e, çok enteresan adamlarının devam ettiği e, bir yerdi. Hepsi de tabii vefat edenler ağırlıklı. Hepsine Allah rahmet eylesin. Orada şey yapardık, sohbet ederdik. Erol Güngör nasıl bir adamdı? Bir kere dışarıdan bakanlar, o öğrencilerinin ona taktıkları isim şeydi, Buz Baba. Buz Baba. Baba ama uzak, yaklaşılmaz bir adam. Ee, dışarıdan bakan insan çok mağrur, hatta mütekebbir, kimseye yüz vermeyen bir adam şeyi verirdi, intiba. Herkes öyle korkar, çekinirdi. Bir de kendisinden daha genç olan insanlara <laughs> tepeden bakarak, tepeden bakarak konuşuyormuş gibi yapardı. Aslında asla kibirli değildi. Anadolu'da e, Orta Asya'dan gelen o ilk Horasan erenlerinin e, yüz çizgilerine sahip bir adamdı. Şimdi kardeşi Aysel'de biraz vardır o, hemşiresi. E, saf e, genetik şey yapılsa Asya'dan gelen insanların modeli bizim şimdi etnik yapımızda belki yüzde yirmi beş veya daha az olabilir. Erol tam Asya'dan gelen bir figürdü ve Türk modeli idi. Son derece sabırlı, son derece mütevazi, Ve şefkatli bir insandı. Fakat onu saklıyordu, göstermiyordu ve çok az konuşurdu. Çok okuyor, çok e, düşünüyor, çok çalışıyor, az konuşurdu. Bizim arkadaşlığımızın bir özelliği e, şey gibi bir fıkra var. Şimdi Erol çok esprili bir adamdı e, ve hatta e, çok ironik şeyleriyle e, bilinir yakından tanıyanlar. Hani meşhur bir fıkra cemiyeti var. Ee, orada fıkralar hepsi numaralıdır. Herkes bilir bunu zannederim. Fıkraları anlatmaz insanlar. Sadece numaralarını söylerler. Ee, otuz altı derler ve bir gülerler. seksen iki derler. O harikaymış o. Daha her, her bir fıkranın numarasına göre değişik tepkiler gösterirler. En son birisi bir numara söyler, kahkahadan yıkılırlar. Ne oldu derler, bunu yeni duyuyoruz derler. İlk defa, ilk defa rakamdan <laughs> fıkra çıkarabilme bu cemiyetin özelliği. Ee, Erol e, çok esprili bir adamdı. E, fakat bu fıkra cemiyetindeki gibi konuşurduk biz. Şifrelerimizi almış olurduk. Ee, genellikle uzun uzun anlatılan şeyleri bu fıkra <laughs> cemiyetinin rakamları gibi kısa birkaç kelime ile söylerdik. Hatta işte o benden daha iyi anlıyordu. Ben onu kandırmak için ciddi bir surat takınıp çok ciddi bir şey söylüyormuş havasına giriyordum bir şey yapmak için. O hemen anlıyordu. Sen diyordu şimdi ciddi değil başka bir şey yapıyorsun. Evet. Anadolu, Horasan erenlerinin Anadolu insanı modeli idi, derviş idi Elif. Son şey Erol, son derece mütevazi ve ulaşılmaz ama ulaştığınız zaman her şeyini size veda edecek bir şeyi vardı, yapısı. Ee, çok zekiydi. Çok zeka Allah'ın bir lütfudur. Herkese vermez. Çok zekiydi. Çok e, çok çabuk anlıyordu. Hızlı öğreniyordu. Ve az konuşuyordu, çok düşünüyordu. Çok da yazıyordu tabii. Ama konuşmaları şeydi, azdı. Ee, Bir şeyi mesela, şimdi biraz literatürden, Marx hakkında bir Fransız, sanıyorum Maximilien Bell, Marx'ın biyografisini anlatıyor ve nasıl on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Marx o fikirlerini nasıl oluşturdu? Sahaflara giderdi diyor adam. Sahaflarda ne bulduysa onları okuyarak. Öyle bibliografi ve bilmem düzenli kütüphaneler falan. Sonra British Museum'da daha düzenli buldu. Ama genellikle sahaflarda bulduklarını okuyarak şey oldu, zihni inkişafını sağladı. Çok komik buluyordu o tabii, yirminci yüzyılda yazıyordu. Bizim Erol'un durumu da aşağı yukarı <laughs> Marx'ın gibiydi. Yani bizde bir literatür şeyi yoktu. Kütüphane, kütüphane de yoktu. E, istediğimiz kitapları internette seksenden sonra olduğu için Erol ona yetişmedi zannederim. Ee, sahaflarda ne bulursak onları okuyarak, yalnız Erol'un bir özelliği vardı. Onu gençlerin çok iyi eserlerinden onu çıkarmak çok kolay değil. Ee, şimdi kişi olarak ana şeylerini söyledim. Ee, entelektüel olarak sonsuz bir merakı vardı. Her şeyi merak eden ama tabii ki sosyal ilimdi. Yani tabiat ilimleriyle fazla ilgilenmiyorduk. Sosyal ilimdi. Ee, onun esas şeyi psikoloji, sosyal psikoloji, sosyoloji ağırlıklı, bütün sosyal bilimlerdi hepsi. Hepsi hakkında da o alanın uzmanı kadar bilgisi vardı. Ben tarih ve iktisatla ilgileniyordum. Müşterekti alanlarımız ama kesişen bölge vardı, bir kesişmeyen taraflar vardı. Ee, literatür tabii kütüphane de fazla yoktu. E, literatürü bir şekilde bulduktan sonra onları okuyacak vakit de çok olmuyordu. Bir kısım kitapları o okuyordu, bir kısmını ben okuyordum. Birbirimize onu anlatarak böyle geçiştiriyorduk.
Sonra birlikte e, seksende e, karayoluyla şeye gittik. E, arabayı Erol kullanıyordu. İkimiz karadan, yani Bulgaristan, o zaman Sovyet dönemiydi. Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan ve Avusturya'ya kadar son model bir Ford arabası vardı. Onunla biz e, Viyana'ya üç gün, üç gece sonra gittik. Şeyma Hanım o sene gelmediği için kızmıştır bize. Erol'la ikimiz gittik ve e, çok iyi tarih biliyordu tabii. Bütün o sosyal ilimlerin hepsini bildiği gibi tarihleri çok iyi biliyordu. E, bir de tabii özelliği duymuşsunuzdur. E, çok iyi eski yazı yazıyordu. Çok iyi okuyordu. Çok güzel yazıyordu. Harika bir rika yazısı vardı. Son derece okunaklı ve hızlı notu o eski harflerle alıyordu. Zannederim Hilmi Ziya Ülken ders notlarını Erol'un o eski yazı şeylerinden çıkardığına dair şeyler var, rivayetler var.
Evet, evet.
Ee, şimdi gençler, herhalde buradaki gençler değil ama birçok Türk genci <laughs> bin dokuz yüz elli altmışta yazılmış kitapları bugünkü Türkçe'ye çevrilsin de anlayalım, okuyalım diye düşünen gençlerimiz var. Ve var ki böyle yapıyorlar. Yani elli altmış sene evvel yazılmış e, kitapları, e, dili anlamakta zorluk çeken insanlar var. Erol Arapçası da vardı, Farsça da okuyordu ama Osmanlı Türkçesini çok iyi biliyordu. Çok iyi biliyordu ve o Türkçe bugünkü Türkçeden ayrı bir şey değil. Bugünkü Türkçenin biraz daha derin, biraz daha kompleks bir şeyi, benzeri. Osmanlı Türkçesinin temeli de Türkçeydi. Ama diğer dillerden imparatorluk dili olarak e, bulduğu şeyleri kullanıyordu. O Osmanlı Türkçesi bilmeden entelektüel, Türk entelektüeli olunmaz. Erol'un en önemli vasfı, şimdi çok iyi, derin şeyler söyleyecek arkadaşlarım.
Geçmişimizin, yalnız Anadolu'ya geldikten sonra <laughs> değil, gelmeden evvelki metinleri de rahatça okuyup anlayabilen bir formasyonu vardı Erol'un. O nasıl oldu? Şansı belki büyük babasının daha küçükken öğrettiği eski harflerden başlayan bir şeydi, kültürdü. Ee, bir kere yani benim hep okuduğum, öğrendiğim, anladığım bir insan kendi kültürünün değerlerine, milliyetçi olup olmaması da çok önemli değil. Kültürünün değerlerinin denizinde yüzmüyorsa, kültürünü çok benimsemesi şart değil. Her tarafı bazısıyla boğuşabilir. Ama onun içinde yüzmüyorsa, bütün zihni onunla yıkanmıyorsa, o insanın ne kadar parlak zekalı olursa olsun kreatif olması mümkün değil. Örnek de görülmüyor. Ee, Erol Güngör çok zekiydi, çok meraklıydı ve e, devamlı çalışan bir insandı. Onun için çok parlak eserler ortaya koydu. Ama bu eserlerin e, Türk dünyasının, Türk milletinin e, belki tamamı değil ama Frankça tabiriyle mainstream dediğimiz ana damarının klasiği haline geldi. otuz beş sene evvel vefat ettiği halde halen Erol'un eserini okumak için bekleyen gençler, çok sayıda gençler var. Salonun dol-, dolgunluğu da onu gösteriyor. Bunu nasıl sağladı? Çok tabii ki parlak zeka şart. Ama o yetmez. Kültürünün değerleri ile şey olmak, haşır neşir olmak lazım. Erol'un bu özelliği son derece önemliydi. Eserlerinden onu çıkarabiliyor musunuz? Kullandığı dil çok eski değildi. Yani ama bugün için gençlerin, bir kısım gençlerin yeni dilimiz, bugünkü Türkçe'ye çevrilsin diyebileceği şeyler var olabilir. Ama, ama olmaması Erol Güngörler bekleriz diyor Sayın Başkan Vekili. Onların birinci şartı bir kere Türkçeyi öğrenmektir. Bu millet bin seneden beri ne ifade ediyor, nasıl ifade ediyor, onu tanımadan e, kreatif bir şey e, meydana getirmek imkanı zannederim yoktur.
Evet, benim şimdi Doğan Bey ve Doğan Bey konuşacak. Doğan Bey hem çok arkadaşımız Erol'la bir arada bulunmuş, profesyonel olarak da Erol'u tanıyan bir insan. Onun daha derin, vukuflu konuşmasını dinlemek üzere hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Sağ olun.
Saygıdeğer hocama bu güzel konuşmasından ötürü saygılarımızı, teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Kabul buyurun hocam.